Merhaba arkadaşlar. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar diliyorum. Öncelik, öncelikle videomuzu beğenin arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sizler için yarın için dört tane karşılaşma hazırladım. Oyna, oynamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü çok güvendiğim karşılaşmalar. Ben bu maçlara çok güveniyorum. Siz de kazanırsınız inşallah. Biliyorsunuz e, cumartesi ve pazar günü için sıfır beş gol üstü maçlar ayarlamıştık sizin için on beş tane. E, bir Bayer Leverkusen dışında şu an hepsi e, devam ediyor. Hepsi geldi yani. Oynanmamış maçlar da var tabii ki. Onları bekleyeceğiz ve yarınki maçlarla sonuca gideceğiz. Kaç tane maç bilmiş olacağız. İçinden en güzel maçlarını seçip de kazananları da inşallah yarın, yarınki ve öbür günkü vereceğimiz videolarda tebrik, tebrik edeceğiz. Tabii ki e, videoların altına yazarsınız. Ben kazandım, kazandım, kazanmayan insan kişiler de yazabilir yani. Şimdilik ben sizler için yarın dört karşılaşma hazırladım. Bir, birincisi biliyorsunuz Hollanda Ligi'nde büyük bir karşılaşma var. Ajax P S V Eindhoven karşılaşması. P S V Eindhoven son beş karşılaşmanın hepsinde yenmiş. Biliyorsunuz Ajax inanılmaz dalı başarıyor. elli üç gol atmış galiba. Bu karşılaşmada da yine gol atmaya devam edecektir diye düşünüyorum. P S V'nin son dört karşılaşmasına bakarsak hepsi yaklaşık dört, üç buçuk üstü bitmiş, dört buçuk üstü bitmiş, iki bir bitmiş. Ajax'a bakacağız arkadaşlar. Ajax biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi'nden elenmişti. Artık lige, lige de dön-, döndüğüne göre bundan sonra kolay kolay karşılaşma vermeyecektir. Ve bir de puanlar bayağı bir yakın olmuş çünkü en son karşılaşmada da William'la beraber kalmışlar. Puan durumuna bakarsak tabii ki Ajax otuz dört puanda, P S V otuz üç puanda, Feyenoord yirmi dokuz puandan geliyor. Çünkü bu iki, iki karşılaşma, yani Ajax P S V Eindhoven karşılaşması bunlar Feyenoord için, Vitesse için bir yani ileri, yukarıya çıkma maçıdır. Yani berabere kaldığını düşünürsek otuz beşe otuz dört olacak. Feyenoord'un yendiğine göre otuz iki olacak. Vitesse de aynı şekilde öyle düşünelim. Bu karşılaşma önemli bir karşılaşmadır. Biz bu karşılaşmayı sizler için üst olarak aldık arkadaşlar. Üst seçeneğine bakarsak bir kırk oran çıkmış arkadaşlar. Bence bu karşılaşma üst çıkacaktır. Oynayın derim. İkinci karşılaşmamız Virlik Gent, yani Germaner Blaschlat Gent karşılaşması.
Biliyorsunuz Waalwijk bu ligde en çok en çok gol yiyen takımlardan biri. Son dört karşılaşmaya da mağlup olmuş. Puan durumundan bakarsak Waalwijk otuz dokuz atıp kırk gol yiyen bir takım. Yani şöyle bakarsanız Genk ile yaklaşık aynı şekilde, Grup Brugge'da aynı şekilde atıp ama o kadar gol yemeyen, o kadar çok da onlar kadar gol, bu Waalwijk kadar o takımlar da gol yememiş yani. Waalwijk kırk gol yemiş. Bu karşılaşma karşılıklı gol şeklinde geçecektir diye düşünüyorum. Gent'in son karşılaşmalarına bakarsak Gent son iki karşılaşmada maç alt bitmiş. Ondan önceki maçlarda hep üst bitmiş son dört maçı da. Bu sefer iki maçın da ben üst biteceğini düşünüyorum. Waalwijk zaten çoğu maçların hepsi üst bitiyor. Şimdi bakacağız maçlarını. En son karşılaşması iki sıfır ve iki bir, bir sıfır olarak bitmiş. Ondan önceki maçların çoğu hep üst bitmiş zaten. Bu maç da üst bitecektir arkadaşlar. Ben öyle tahmin ediyorum. Üçüncü karşılaşmamız olarak Hellas Verona Crotone karşılaştı. Bu karşılaşma Verona biliyorsunuz aslında bayağı dişli bir takım, güçlü bir takım. Crotone da çok gol yiyen bir takım. Geçen hafta altı iki yenilmişti ondan önceki hafta Inter'e. Çok gol yiyen bir takım biliyorsunuz. Puan durumundan da bakarsak Verona yirmi altmış on beş gol yiyen bir takım. Yani iyi bir takım yani. Avarajı artı beşlerde olduğuna göre gerçekten de iyi bir takım. Crotone'ye bakarsak en sonuncu on altı atıp otuz sekiz gol yiyen bir takım. Eksi yirmi iki avarajı var. Maç başına bir gol atmış. Maç başına yaklaşık iki buçuk gol yemiş. Ben bu karşılaşmanın bir olacağını düşünüyorum arkadaşlar. Verona'da da yaklaşık beş maçtan beri bir galibiyeti var. Bu maçta da yenecektir diye düşünüyorum. bir altmış iki oranı var Verona'nın. Oynayın derim. Bence yenecektir arkadaşlar. Üçüncü karşı, dördüncü karşılaşmamız olarak Heerenveen Fortuna Sittard'ı. Heerenveen de aynı şekilde kaç haftadan beri kazanmayan bir takım. üç beraberlik iki mağlubiyetle oynayan bir takım. Sittard'da bir mağlubiyet, bir beraberlik, üç galibiyetle oynamış son karşılaşmalarda. Ama çok gol yiyen bir takım bu da. Sittard yirmi atıp otuz iki gol yemiş. Heerenveen yirmi iki atıp yirmi bir gol yemiş. Ben bu karşılaşmanın bir olacağını düşünüyorum arkadaşlar.
Üstte bir otuz beş çıkmış. Tabii maç gollü de çıkacaktır arkadaşlar. Gollü de gidecektir. Bence bir diyorum. Ya, tabii ki üst oynayabilirsiniz ama ben bu karşılaşmaya bir diyorum arkadaşlar. Heerenveen bu karşılaşmayı kazanacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bu dört karşılaşmayı ben sizler için yarınki maçlar için hazırladım. İnşallah verdiğimiz sıfır beş gol üstü taktiğindeki oynadığımız karşılaşmalardan da kazanırsınız inşallah. Bence sıfır beş gol üstü çok güzel bir taktik arkadaşlar. Ben hep çünkü o sistemle deneyin, maçlarınızı oynayın. Bazı maçların dışında çoğu maçın yüzde sekseni yüzde doksanı geliyor. Yani tabii ki bir tane gelmeyebilir yani şimdi. Gelecek diye bir şey yok. Her maç gelse zaten biz hepimiz zengin oluruz. İddia da zaten doğrusu bu zaten yani. Gelmeyen de olur yani. Yani ben yani Benfica yüzünden ben kafayı yedim yani, nasıl olmadı ilk yarıda. Maçı da seyrettim. Bas bayağı bir yüklendiler ama atamadılar. Karşı takım bayağı bir defans yaptı. on, on futbolcuyla defans yapıyordu. Bu yüzden Benfica gol atamadı. İkinci yarının zaten başında hemen elli beşlere doğru gol attı hemen. Bugünkü şey maçında da biraz baktım. Leverkusen maçına da baktım. Yani o da çöptü yani şeyde e, Leverkusen'de bir bir bitti karşılaşması. Gördük yani Werder Bremen gibi takıma gol atamadı ve, ve de yenemedi. Arkadaşlar işte yani yapacak bir şey yok. İnşallah diğer maçlarımız gelir. Oynayan arkadaşlarım, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun diyorum.